Abi Ankara'dan geçiyor musunuz?
Yok oğlum, ne Ankara'sı?
Ha tamam.
İçim yanar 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 yanar.
Ee, ben şu an videodayım.
Hazır ve nazır.
Okey, bir daha alacağız.
Wow. Bunun fotoğrafını da istiyorum. Harika.
Maşallah ya, bu ne şıklık ya.
İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 yanar.
Şuradan açar mısın? Ama çok geniş alma.
Alışmışım ya.
Ne, nereye kaçıyorsunuz?
Araba gelecek böyle hızlı bir şekilde.
Hemen bakıyorum.
Drone'la buradan bir görüntü alacaksın böyle.
Of, değil mi?
Yanlar.
Biraz da yanlayacak ama.
İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 yanar.